Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, yine bomba gibi bir yayınla, daha doğrusu siyasi anlamda, özellikle siyasi anlamda çok önemli bilgileri size aktaracağımız bir yayınla karşınızdayız. Gazeteci Ali Tarakcı ile beraber e, bugün Memduh abinin e, biraz sağlık sorunları vardı, o dişleriyle ilgili. Ondan dolayı e, yanımızda olamayacak. E, Kerem'in de başka bir işi olduğu için bugün gelemedi. Ali abiyle karşınızdayız. Tabii çok önemli haberler var bu akşam. E, ama öncelikle akşam, yani bu akşam saatlerinde e, mecliste kavga çıktı. Yayın başlığımızda gördüğünüz gibi e, tekme tokat, evet tekme tokat vekiller e, birbirine girdiler. Peki ne oldu? Şöyle bir göstereyim bakayım. E, tekme tokat, bir kavga. Bakın görüyorsunuz. Bildiğin yumruklaştılar. Tekmeler, tokatlar havada uçtu. Şimdi burada e, A K P'li ve Demli e, milletvekilleri birbirine giriyorlar. Kürsüde e, AK Parti sıralarına e, hırsız var, hırsız var. Bakın hırsız var. E, bunu TÜİK sayesinde A K P her ay yapıyor. İşçinin, memurun, emeklinin cebinden her ay düzenli şekilde çalıyor. Deyince DEM Partili Ali Bozan, A K P'li vekiller de e, adamın üzerinde çullandılar, darp ettiler. E, A K P'li Eldemir e, Bozan'ı yere fırlattı, yere düştü e, Bozan ve ondan sonra da e, A K P'liler e, kulise kadar peşinden kovaladılar ama orada en önemli detay şu anda da görüyorsunuz e, fotoğrafta. A K P'li Adil Karaismailoğlu e, Bozan'a e, hem tokat attı hem de e, yumrukladı. Bu görüntüleri tabii maalesef üzücü görüntüler bunlar mecliste. Bakın tekme de atıyor, tokat da atıyor. Öyle bir e, yumruk attı ki şak diye e, sesi bile duyuldu kameralardan. Adil, eski bakan, bakan Adil Karaismailoğlu'nun attığı tokat. Tabii bu son dakika haberi diye veriyoruz. Detayları konuşacağız. Hatta bir dakika ya şöyle yapayım. Ali abiye de söz hakkı vermeden önce neden böyle oldu? Niye büyük bir kavga çıktı? Şimdi ben demin tabii söyledim e, sözlü bir şekilde ama bir de izleyelim bakalım ne demiş? Ne demiş? Neden böyle bir gerginlik olmuş? Şunu bir vereyim.
Şöyle.
Hırsız var, hırsız var, hırsız var. A K P hırsızlık yapıyor, A K P hırsızlık yapıyor, A K P hırsızlık yapıyor. Terbiyesiz de sizsiniz, ahlaksız da sizsiniz. Bir defa ya çıkın çıkın, bir defa çıkın. Ben diyorum ki hırsızsınız, gelin buraya, deyin ki biz hırsız değiliz. Gelin, ben diyorum ki TÜİK eliyle her ay hırsızlık yapıyorsunuz. Gelin kendinizi ifade edin. Kendinizi ifade etmekten acizsiniz. Kendinizi ifade etmekten aciz olduğunuz için ancak hakaret ediyorsunuz. Ağzınız pislik kokuyor o yüzden. Ben diyorum ki, ben diyorum ki, diyorum ki TÜİK eliyle hırsızlık yapıyorsunuz.
Sayın Akif, Sayın Akif, Sayın Akif, Sayın Bozan, Sayın Bozan, Sayın Bozan, Sayın Bozan,
Gelin ya, gelin, deyin, gelin, gelin, gelin. Milletin kürsüsüne, kürsüsüne gelin. Kendinize güveniyorsanız gelin buraya. Deyin ki biz hırsız değiliz. A K P iktidarı hırsız değildir. İki yıldır size bağlı olan TÜİK neden verileri açıklamıyor? Gelin TÜİK verilerini açıklayın o zaman.
Sayın Bozan, Sayın Bozan, Sayın Bozan, bir, bir, Sayın Bozan lütfen, de, Sayın Bozan bir dakika, bir dakika, Sayın Bozan bir dakika. Değerli, değerli milletvekilleri, Sayın Bozan, Sayın Bozan, Sayın Bozan.
İşte e, şu an sosyal medyaya bakıyorum. <laughs> Ya işin tuhaf yanı ne biliyor musunuz sevgili seyirciler? Yani sonuçta bir şiddet olayı, kavga, gürültü, e, tekme tokat kavga ediyorlar ve e, bu hırsız var diyen vekil demli olduğu için, yani H D P demli olduğu için e, sosyal medyada da e, Adil Karaismailoğlu o tekmeyi, tokatı, yumruğu attı diye birileri tarafından şu an kahraman ilan ediliyor. Gerçekten ilginç bir ülkeyiz. Tuhaf bir ülkeyiz. Yani şu olayları yaptı diye adama öyle bir vuruyor ki felaket yani. Bakın. Tekme tokat. Evet, şimdi Ali abi e, şu anda bir <laughs> kahraman Adil e, Karaismailoğlu'muz da oldu. Hayırlı olsun. E, ama tabii bu olayın e, perde arkasını sen daha iyi yorumlarsın. Ne oldu abi mecliste?
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi, ben e, ilkokuldan itibaren kendimi bildiğim bileli, sonra tarih okuyarak, okuduklarımdan bilerek bu görüntülere alışkın bir meclis. İlk değil, son da olmayacak. Bir kere şunu söyleyelim. Bu mecliste, mecliste, mecliste Türkiye İşçi Partisi'nden bağımsız milletvekili seçilmiş Çetin Altan'ın gözünü çıkardılar. Ferit. Gözünü gözünü. Yani kör ettiler. Çetin Altan'ın bir gözü görmezdi. Meclisteki linç, linç yedi. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu ülkede kürsü dokunulmazlığı var. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüde konuştuklarınızdan dolayı dokunulamaz size. Ne söylerseniz söyleyin. Çok açık ve net şekilde söylüyorum.
Şunu söyleyelim. DEM Partililere, DEM Parti milletvekiline duyulan tepki hırsız dediği için mi tepki duyuluyor yoksa DEM Partili olduğu için mi tepki duyuluyor? Daha ileri gidiyorum. Kürt olduğu için mi tepki duyuluyor yoksa hırsız dediği için mi duyuluyor? Şimdi DEM Parti'nin söylediğinde DEM Partili'yi çıkarın arkadaşlar. Şu anda bizi izleyen izleyicilerimizi herhangi birini koyun oraya ya da büyük bir çoğunluğa soralım. AK Partililerin hırsızlık yapıp yapmadıklarına, siyasetçilerin hırsızlık yapıp yapmadıklarına, buna AK Parti'ye oy vermiş, AK Parti militanlığı yapanlar da dahil olmak üzere büyük bir çoğunluk, bakın çok iddialı söylüyorum Ferit, yüzde seksenin üzerinde evet diyecekler kardeşim. Ama sonra şöyle bir cümle kuracak AK Partililer. Ya kardeşim onlar ya, o yapıyor da onlar diğerleri de yapıyor diyecekler. Ama DEM Parti'nin söylediği olay ne? Aslında TÜİK'ten, TÜİK'in enflasyon oranını gerçek göstermemesinden kaynaklı olarak asgari ücretiyle çalışan, emeğiyle çalışan, dul, yetim, emekli olan insanların TÜİK'in enflasyonunu düşük göstermesinden dolayı insanların cebinden maaşlarını çalıyorsunuz, ekmeğini çalıyorsunuz, suyunu çalıyorsunuz, faturasını çalıyorsunuz, geleceğini çalıyorsunuz demek siyaset açısından doğru bir tanımdır kardeşim. Evet, hırsızlıktır. Az, asgari ücretlinin enflasyon rakamlarını gerçeği yansıtmayarak emekli Ayşe teyzenin, Fatma teyzenin, benim, bir başkasının, ben de emekliyim çünkü. on yedi bin lira ben de maaş alıyorum. Ama hep anlatıyorum. Ben maaş aldığım dönemde asgari ücretin kat üzerindeydi yani. En az bir buçuk katı üzerinde ki benim maaşım iki kat üzerindeydi. Yani bir asker, bugün benim maaşımla asgari ücretlinin maaşı eşit kardeş. Ha bu asgari ücretlerinkinin de düştüğü, yükseldiğini göstermiyor ha. Sakın ha kimse yani biz asgari ücretlilerin maaşıyla eşitlendik diye asgari ücretlere kızmıyorum. Onlar da alması gerekeni almıyorlar. Ben de alması gerekeni alamadığım gibi, benim gibi milyonlarca insan alamadığı gibi aksine yoksullaştık. Enflasyonu düşük göstererek gerçek enflasyon daha yüksek ama TÜİK, TÜİK çalıyor. TÜİK'e kim talimat veriyor kardeşim? TÜİK kendi kendine mi enflasyonu düşük tutuyor? TÜİK kendi kendine hasta muayenesinin otuz dört lira olduğunu kendi kendine mi yazıyor? Var mı lan bu ülkede otuz dört liraya muayene?
Evet.
TÜİK'in söylediği rakamların bu ülkede gerçekliği var mı? Ben açık söyleyeyim. TÜİK hani enflasyonu düşük tutuyor ya, açıkladığı rakamlar var ya, Türkiye'de milyonlarca insana adres göstersin, o hastanelere gidelim. O kiraları evleri bulalım. O kuru fasulyeyi bulalım, yağı bulalım, ekmeği bulalım. Bulalım oğlum, bulalım arkadaş ne koyuyorsa.
Ali abi bir de bu olayın arkasında TÜİK'in oranlarının dışında da bir olay olduğunu ben düşünüyorum. Açık konuşayım. Bakın yani böyle e, komplo teorisi olarak da görebilirsiniz. Ama e, şimdi DEM Parti bir kere şiddetin hiçbir şekilde savunulacak bir tarafı yok. Diyorum ya, çok garip bir toplumuz. Şu anda sosyal medyada Adil Karaismailoğlu DEM Partili vekile tekme tokat girişti diye kahraman ilan ediliyor birileri tarafından. Şimdi DEM Partili e, vekil işte terör sorunu ya da işte P K K gibi konularla ilgili konuşmadı ki. Ali abinin söylediği gibi TÜİK'le ilgili siz TÜİK üzerinden hırsızlık yapıyorsunuz diye adam işte kendi hakkını kullandı orada e, mecliste. Ama buradaki tepki bakın bir mesaj da olabilir. İlginç yani. Hani bunu söyledin diye adamı sağlı sollu tekme tokat, yayının başında bahsettim. Adil Karaismailoğlu öyle bir vuruyor ki mecliste, görüntülerde ben bilerek vermedim. Şimdi telif benim şey olur diye bir de hani şimdi şiddet görüntüsü yani şiddet görüntüsünü vermeyeyim diye ama fotoğrafını verdim.
Yok, telif olmaz telif. Ha.
Demin gördünüz. Yani şak diye de ses çıkıyor. Adamcağızı böyle yerlerde süründürüyorlar. Tamam, biraz ağır konuşmuş mecliste ama ne olursa olsun şiddet mi olacak yani? Bu mu olay yani? Ve bir mesaj da olabilir burada. Yani artık bunları konuşma, konuşursanız döveriz, saldırırız şeklinde. Ha, Ali abi soru şu. Şimdi buradan bir yaptırım gelecek mi? Bir karar gelecek mi bu kavgayla ilgili bu şeye, e, AK Partili vekillere ya da Adil Karaismailoğlu'na?
Gelmez kardeşim, gelmez. Ne, ve ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu topraklarda aslında DEM milletvekilinin partisi DEM olmasaydı, atıyorum İYİ Parti olsaydı, atıyorum Zafer Partisi olsaydı, atıyorum Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı, sana yemin ediyorum bu milletvekiline bu kadar köstek, yani aşağılama ve o yumruğu atan da bu kadar yukarı popüler olmazdı. Daha ileri gideyim. Milletvekiline yumruk atan şahıs kim kardeşim? Eski Ulaştırma Bakan Yardımcısı.
E,
Bak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ekrem İmamoğlu'nun iki bin...
yok bakan bakanlık yaptı ya o. Bakan değil miydi?
Dur oraya geleceğim ya.
Bakan.
iki bin on dokuz, iki bin on dokuz yılında Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğinde Sayın Şahıs Genel Sekreter Yardımcısı Mevlüt Uysal'ı.
Pardon, pardon.
Ve doğal olarak kadro Ekrem Bey seçilince bunları görevden alınca Ulaştırma Bakan Yardımcısı yapıldı. Sonra Ulaştırma Bakanı oldu. Sonra milletvekili oldu. Aslında şimdi bu şahsa sorsanız, deseniz ki Ulaştırma Bakanlığı'nı mı tercih edersin yoksa milletvekilliğini mi? Sana tartışmasız söylüyorum, Ulaştırma Bakanlığı'nı tercih eder. Milletvekilliği ne ki? Ne ki? Milyarlık bir bütçe yürüten kurumun başında istediğinize ihale verirken bugün milletvekili olmuşsunuz, size el kaldır diyorlar, kaldırıyorsunuz, indir diyorlar, indiriyorsunuz, saldır diyorlar, saldırıyorsunuz. Saldıray abi. Ve daha bir şey söyleyeyim, iddialı bir şey söyleyeyim. Bugün DEM Parti milletvekiline attığı bu yumruktan dolayı mecliste bulunan AK Parti milletvekilleri, M H P milletvekilleri tarafından Sayın Yumrukçu şahıs kahraman ilan edilmiştir. Aynı zamanda milyonların gözünde de kahraman ilan edilmiştir. Söylenen sözün önemi yoktur. DEM Partili milletvekilinin ağzını burnunu kırması, tekme atması esastır. Kahramanlık payesine almasına neden olmuştur.
Al abi, senin dediğini bak hemen teyit ediyorum. Ee, Mehmet Ali Çelebi de hemen anında yaklaşık yarım saat önce beraberiz şimdi bir mesaj paylaşmış.
Al işte, bu abi.
Çalış.
Kahraman ilan ederler kardeşim. Ki bu Mehmet Ali Çelebi, hani Türkiye'de C H P'li teyzeler, amcalar, abiler, Kemalistler, Atatürkçüler, kimseye bu ülkede herhangi bir söz bırakmayan C H P'li kimi şahıslar geleceğin C H P Genel Başkanı olarak görüyorlardı Teğmen Çelebi'yi. Yanıldıklarını asla söylemezler tabii de. Şimdi nerede Teğmen Çelebi? İşte bu fotoğrafı paylaşıyor. Tekrar söylüyorum. Bir tane AK Parti milletvekili bu sayın Yumrukçu milletvekilini kınamaz kardeşim. Eline sağlık der. Ve sana bir şey daha söyleyeyim. Erdoğan arayıp tebrik etmezse hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Bir de o var değil mi? Evet.
Bak hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Şimdi hazır Erdoğan demişken heh, söyle abi.
Bak ne diyor? Ne diyor Hüseyin Biçer? İyi etmiş. AK Parti'yi günahım kadar sevmem. Bak, bak, bak. Ama DEM de kapatılmalı diyor. Şimdi kardeşim DEM'in kapatılmasıyla o milletvekilinin konuşmasıyla ne alakası var? Kel alaka. Bak demin bir şey söyledim. Dedim ki bu sayın bak, e, Yumrukçu eski bakanın, sayın vekilin toplumdaki desteği sana yemin ediyorum çok büyüktür. Bak Cumhur İttifakı'nın yüzde doksan desteğini alır. Toplumun da yaklaşık olarak yüzde yetmiş desteğini alır. Bu kadar net söylüyorum ya. Bak adam ne diyor? AK Parti'yi günahım kadar sevmem. Ülen kardeşim, adamın söylediği emeğinle geçiniyorsan, emekliysen, gerçek rakamları yansıtmayan TÜİK'ten dolayı insanların geleceklerini, bugünlerini, maaşlarını çalıyorsunuz. Hırsız var diyor. Çıkın bu kürsüde söyle. Ha, bunu söylerken de hırsızsınız diyor ha. Bunu da koyalım. Bak bunu da koyalım. Sadece TÜİK üzerinden söylemiyor. Sonra TÜİK'e bağlıyor. O da siyaset yapıyor, politika yapıyor.
Abi hırsız var yani bu denemez mi? Orası meclis abi. Kendi söz hakkını kullanıyor. Sen de çık cevap ver e, o arkadaşa. Sensin, sensin lan hırsız desen de, anladın mı? Yani bir şekilde orası meclis işte. Tartışıyorsunuz sonuçta. Yani orada neye neler oldu? Birbirine ne... Galiba bilmeyenler var e, bu kavganın sebebi. Şimdi DEM Partili olduğu için evet, yani muhalefetteki bazı, şimdi demin söylediğim gibi bizim chatte de yazıyorlar. Sırf DEM Partili diye adam, adamcağız e, iyi o etmiş Adil e, Karaismailoğlu diyenleri ben de gördüm abi. Öyle değil. Bir kere sevgili seyirciler bak yapmayın. Şiddet hiçbir şekilde, bunu kim DEM Partili de bir A K P'li yapsa yine kızardık. Olmaz böyle. Ama hani bir daha bir son kez yani bilmeyenler var çünkü herkes sanıyor ki adam çıktı orada terörü savundu, işte Adil Karaismailoğlu da dövdü, oh falan gibi e, işte yorumluyorlar. Bakın son kez yapıyorum bunu. Daha yayın başında şimdi yeni gelenler var. Bak adamı dediği, dediği bu.
Var, hırsız var, hırsız var. A K P hırsızlık yapıyor, A K P hırsızlık yapıyor, A K P hırsızlık yapıyor. Terbiyesiz de sizsiniz, ahlaksız da sizsiniz. Bir defa ya çıkın çıkın, bir defa çıkın. Ben diyorum ki hırsızsınız, gelin buraya, deyin ki biz hırsız değiliz. Gelin, ben diyorum ki TÜİK eliyle her ay hırsızlık yapıyorsunuz. Gelin kendinizi ifade edin. Kendinizi ifade etmekten acizsiniz. Kendinizi ifade etmekten aciz olduğunuz için ancak hakaret ediyorsunuz. Ağzınız pislik kokuyor o yüzden. Ben diyorum ki, ben diyorum ki, diyorum ki TÜİK eliyle hırsızlık yapıyorsunuz.
Sayın Hatip, Sayın Hatip, Sayın Hatip, Sayın Bozan, Sayın Bozan, Sayın Bozan, Sayın Bozan.
Gelin ya, gelin, deyin, gelin, gelin, gelin. Milletin kürsüsüne, kürsüsüne gelin. Kendinize
Evet, bilerek kapattım çünkü yayının başında verdik. Full konuşma yayının başından yayını geriye sarıp izleyebilirsiniz. Tabii orada ağzımız pislik kokuyor falan deyince herhalde biraz da alınmış e, diğer taraf gibi gözüküyor. E, biraz sert de e, cümleleri e, olmuş e, kendisinin. Ama ne olursa olsun böyle şiddet, yumruk atmakla olmuyor bu işler e, diyelim.